Gerek yok istemesine. Alo der yatırırlar özel idareden. Yani meclisten niye istiyor ki? Artı bir de şey söyleyeceğim. Bu AK Parti belediye başkanlığı adayıydı Mustafa Savaş. Geldiğimizde emekliye ayda 5.000 lira destek vereceğiz. Su parası çok pahalı Aydın'da. Bunları indireceğiz demişti. Şimdi Özlem Çerçioğlu ile aynı tarafa geçtiklerine göre Mustafa Savaş'ın emekliye ayda 5.000 lira destek vermesi. Hatta su parası hiç almasınlar. Üstüne para versinler yardım. Yani biz bunları bekliyoruz. Verdikleri sözleri tutsunlar parti olarak.
Diğer illerde bu yatırımları bakanlıklar yaparken burada neden belediye borçlandırılmak isteniyor?
İşte dediğim gibi bakanlıklar yapıyor. Burada da yapabilir. Borçlandırma istemesi bilmiyorum. Yani o açıklarını mı kapatacaklar? Gizliden gizliye bir şeyler mi var? Bunlar açık bir şeffaflık yok ki. Olsa bileceğiz, yorum yapacağız, söyleyeceğiz.